Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda buğday çimlendirme ile ilgili video çekmiştik. Buğday çimlendirmeyi nasıl yaparız? İşte muhabbet kuşlarına faydaları nelerdir? Bu konu hakkında bahsettik. İzlemek isteyenler varsa bir önceki videomuzdan e, yapılış tarifine bakabilirler. Arkadaşlar e, sabah muhabbet kuşlarımıza mama yapacağız. Mamanın içerisine çimlendirmiş olduğumuz buğdaydan da atacağız. Yani e, hazır bir mama var. PowerMax'ın Extra Plus mamasını yapacağım. Ayrıyeten içini zenginleştireceğiz. Buğday çimlendirme ile zenginleştireceğiz. Buğday çimlendirmesinin faydası, en büyük faydası arkadaşlar, muhabbet kuşlarını kızıştırmada etkili bir E vitamini takviyesidir arkadaşlar. Yani protein kaynağı diyebiliriz. E, muhabbet kuşlarını kızıştırmada etkili bir yöntem. Muhabbet kuşlarını kızıştırmada yarar. E, yumurta doluluk oranını arttırır. Yani arkadaşlar e, yumurta doluluk oranını arttırır. E, verimi arttırır. Yani bu gibi e, birden çok etkisi var arkadaşlar, faydası var. Birçok hastalığa karşı da e, bağışıklık kazanıyor arkadaşlar. Vücudun direncini arttırıyor. Evet arkadaşlar, e, buğday çimlendirmesi ile girişimizi yaptık. Şimdi muhabbet kuşları odamıza geçelim. Arkadaşlar, buğday çimlendirmesi hakkında konuştuk. Muhabbet kuşlarına buğday çimlendirmesini vermeden önce yarım saat, bir saat sirkeli suda, elma sirkeli suda dezenfektan yapacağız. Yani yarım saat, bir saat bekleteceğiz. İçindeki bakteri, mikropları ölmesini sağlayacağız. O işlemden sonra mamanın içine katıp vereceğiz. Arkadaşlar, muhabbet kuşlarımız yeme düşmüşlerdi. beş tane e, Japones mantolu çift kanat muhabbet kuşlarımız var. Diyarbakır'dan bir abimiz e, bunlara talip oldu. Yani beş tanesini birden almak istedi. E, Bir tanesi çift kanat. Bir takım çift kanat çıkıyor. Diğerleri de arkadaşlar e, kanatları biraz bozuk. Yani bir tane tek kanadımız var, bir tane mantolumuz var. Onları da e, abimize göndereceğiz. Diyarbakır'a göndereceğiz. Evet arkadaşlar, e, şu an için e, parasını göndermedi ama büyük ihtimal Diyarbakır'a gönderme niyetimiz var. Toplu aldığı için beş tanesini de göndereceğiz. Bakalım abimizden haberi geldiğinde e, muhabbet kuşu sahiplendirme adı altında bir video çekeriz. Şu an için e, bunları ayırttı diyebiliriz, yani rezerve etti diyebiliriz. Arkadaşlar üst tarafta jumbo tepeli erkeğimiz var. Dişimiz yuvanın içerisinde. Bunların bakalım kaç tane yumurtası var. Evet, üç tane yumurta var. Yumurtalar boş gibi duruyor. Hatta bir tanesi zannedersem dolu. Bakın şu koyu beyaz olan dolu. Diğerleri boş. Yani bir tane dolu yumurtamız var. Bakalım.
Bir de arkadaşlar karşı tarafta e, Japones sarılarda bir haber var arkadaşlar. Arkadaşlar burada güzel bir haberimiz var. Erkeğimiz pencerede dişisine bakıyor. Dişi kuşumuz yumurtaların üstüne yatıyor. beş tane yumurtası var. Yumurtanın bir tanesi dolu gözüküyor arkadaşlar. Şu an için yumurtanın bir tanesi dolu. Erkeğimiz sarı D F, dişimiz de beyaz. Sarı taşıyıcı beyaz. Yani bunları fazla rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Onu bahsettik. İlerleyen zamanlarda daha iyi bir gelişme olduğunda onları size gösteririz. Buradaki yavrularımız var. Onlar e, büyüdüler. Bunları da size bir gösterelim. Evet arkadaşlar, foluklarımızı çıkardık. Muhabbet kuşu yavrularına bakalım. Arkadaşlar en büyük olarak şunlar var. Bunlar bir hafta on güne kadar yeme düşerler. Bunlar da Japones yavruları. Bakın arkadaşlar, şunların tatlılığına bakın ya. Gerçekten çok tatlılar. Şunlar e, jumbo yavrular arkadaşlar. Bunları e, kümese ayırma niyetim var. Çünkü bunlar iri olacaklar. Babalarına çekmiş onlar. E, şurada bir tane de jumbomuz var arkadaşlar. Yani bu da jumboya benziyor. Büyük ihtimal şunların kardeşleri diye tahmin ediyorum. Onlara bakacağız. E, şu an için çok küçükler. Folluk temizliği yapacağız. Birazdan follukları temizleyeceğiz. Muhabbet kuşlarını tekrardan e, yuvalarına, folluklarına, e, yuvalarına koyacağız arkadaşlar. Yani şu an beş tane burada var. üç tane orada var, sekiz. dört tane de burada var. on iki. üç tane de burada var. on beş tane yavrumuz var arkadaşlar. Şu an için on beş tane yavrumuz var. E, maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. on beş tane yavrumuz var. E, burada yumurtamız var. En son bakalım beş tane yumurta vardı. Şu an kaç tane yumurta olmuş? Dişimiz şöyle bir izin verse bakacağız yumurtalara. Evet arkadaşlar, yani iki tane üç tane dolu gözüküyor yumurta. Kalemle bakmadık. Hatta isterseniz e, dolu yumurtalara bakalım. Şöyle koyalım şuraya arkadaşlar. Arkadaşlar yumurta kontrolünü bu şekilde yapıyoruz. Bakın e, dolu yumurta, boş yumurta diye. Arkadaşlar bu dolu yumurta. Şimdi bu dolu yumurta arkadaşlar. E, bu da dolu yumurta. Şu da dolu yumurta. Diğerleri ya boş yumurta ya da oluşmamıştır.
Yani arkadaşlar yumurta kontrolünü bu şekilde şöyle bir yumurta kontrol kalemi var. Işığım var arkadaşlar. Onu bu şekilde tutabiliriz. Veyahut da telefonun feneri var. O şekilde de tutup ayarlayabilirsiniz. Yani şöyle baktığınızda damarlı kırmızı damarlar varsa yumurtanız doludur. Şunlar boş yumurta, bakın arkadaşlar. Yumurtanın içi gözüküyor. Bakın burada da boş yumurta var. Bunları biriktirmişiz burada. Bakın bunlar boş yumurta hep. Yumurtanın içi gözüküyor. Yumurta kontrolü de bu şekilde. Belki ilerleyen zamanlarda yumurta kontrolü ile ilgili video çekebiliriz. Şu an için muhabbet kuşları yavrularımıza bakıyoruz. on beş tane yavrumuz var. on beş tane yavrumuz var. üç altı tane yumurtamız burada var. on beş yavru, altı yumurta. Bakalım burada kaç tane yumurtamız var. Bakın beyaz, sarı taşlı bir beyazımız içeride. Bunun ayağı sakattı. Şöyle bir bakalım, izin versin bir bize. Evet, bu beyazın ayağı sakat. Bakalım bunun kaç tane yumurtası var. iki, dört, beş tane burada var. altı tane oradaydı. on bir tane yumurta oldu arkadaşlar. Kümesimizde şu an on bir yumurta var. on beş yavru, on bir yumurta. üç tane yumurta da burada vardı. Erkeğimiz jumbo tepeli, dişimiz e, kırmızı göz. Lasevink tarzında bir kırmızı göz. üç tane de onların var. E, on bir, on dört tane yumurta oldu arkadaşlar. on dört tane yumurta oldu. Burada da yumurtamız var. on dördün üstüne sayacağız. Burada kaç tane yumurta var? Maşallah demeyi esirgemeyin dostlar. Evet, on dört, üç tane burada on yedi tane yumurta oldu. on yedi tane yumurtamız var kümesimizde. Burada bir şey yok. Bunun eşi yok zaten. Burada bir gelişme yok. Bir de jumboların yumurtası var. Bakalım onların kaç tane yumurtası var. İki tane de burada var. on yedi idi galiba. En son on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz tane yumurtamız var. Evet arkadaşlar, on dokuz tane yumurtamız var. on beş tane de nur topu gibi bir yavrularımız var arkadaşlar. on beşte yavrularımız var. E, yavruları tekrardan annelerinin yanına koyalım. Anneleri daha fazla tedirgin olmasın. Yani bunları sizlere göstermek için e, yuvadan çıkarmış olduk.
Bunların bir haftası var. Yeme düşmeye bir haftaları var. Onları bekliyoruz. Ee, şunların yumurtasını unuttuk arkadaşlar. on dokuzun üstüne sayacağız. Bunların da yumurtası vardı. Bakalım bunların kaç yumurtası var. Yani ufaklı, e, küçük, büyük, e, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yumurta var ama çok küçük ya bu yumurtalar. Yani üç tanesi normal, iki tanesi küçük. on dokuz, e, yirmi dört tane yumurtamız var arkadaşlar. Kümesimizde yirmi dört tane yumurtamız var. Yavrunun bir tanesi buraya kaçmış, Japones. Ben de diyorum bu burada ne geziyor kerata. Bunu alalım böyle. Ait olduğu yere koyalım şöyle. Yaramazlığına bakın ya. Hemen diğer folluğa taşınmış. Evet, bunlar e, jumboların yavruları. Bunları buraya koyacağız. Bunlar da e, buraya aitler. Yani jumbolardan bu sene yani adam akıllı verim alamadık. Yumurtalar hep küçük geliyor. Yani bu takımların yumurtası da küçük. Küçük olmasına bir anlam veremedim. Gerçekten şaşırtıyor beni bu jumbolar. Neyse, e, bunlara da yerine koyalım bunları da. Evet arkadaşlar, kümesimizdeki son gelişmeler bu şekilde. yirmi dört tane yumurtamız var. on beş tane de yavrumuz var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Abimize bunları da göstermiştik ama artık beğenir mi beğenmez mi bilmiyorum. Ee, erkeğimiz beyaz kafa rainbow. Dişimiz de tepeli. Bunlar da alırsa onlara satma niyetimiz var. Diyarbakır'da abimiz yeni bir kümes kuruyormuş. O yüzden dolayı yavru alıyor. Yavrudan e, üretimi hazırlıyor. E, Diyarbakır'daki abimiz yavru topluyor. Yavrudan bir kümes, yani yavru toplayaraktan e, bir kümes oluşturmaya çalışıyor yavruluktan. Yani en iyisi aslında yavruyken alıp e, damızlık olarak yetiştirmeniz arkadaşlar. Kümese adapte olur, daha kolay adapte olur. Evet arkadaşlar, e, durumlarımız bu şekilde. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Arkadaşlar e, dört bin saat tamamladık. Kanalımızın reklam gelirleri açıldı. üç bin abonede çekiliş var arkadaşlar. üç bin abonede güzel bir çekiliş yapacağız. Buradan kanalımızı destekleyen, bize destekte bulunan bütün arkadaşlara, dostlara selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız. Allah yokluğunuzu göstermesin. Şimdilik videomuz bu kadar. Daha başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.